Kriman Kripto Para Haberleri kanalından herkese merhabalar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açtıysanız videoya geçebiliriz. Umarım kripto para piyasasında hepimiz kazanırız. İyi seyirler. Bir zamanların en popüler kripto para birimlerinden iken açılan dava ile sarsılıp sert bir düşüş yaşayan X R P, aslında bütün ihtişamını kaybetmemiş olabilir. Buna ek olarak akıllı kontrat özelliğini kısa süre önce kazanan ve Ethereum kurucu ortağı tarafından hayata geçirilen Cardano, A D A, da son dönemdeki kötü haberlere bir yenisini eklemiş olabilir. Cardano ve X R P, bir hayli popüler. Önde gelen kripto para borsalarından eToro tarafından yapılan bir araştırmanın sonuçlarına göre, İngiltere içerisindeki bireysel yatırımcıların büyük bir çoğunluğu diğer dijital varlıklara kıyasla X R P ve A D A'ya yatırım yapıp bunları önde tutuyor. Finance Magnates tarafından da aktarılan bilgilere göre iki bin yirmi bir yılının üçüncü çeyreğinde en popüler altcoin'ler bu ikisi oldu. eToro kullanıcıları arasında X R P yatırımı yapma oranının ikinci çeyrekte yüzde dörde çıktığı görülüyor. Bu aslında yıllık bazda bakıldığında geçtiğimiz yılın aynı dönemine kıyasla yüzde yüz beş artış yaşandığı anlamına geliyor. Borsanın önde gelen piyasa analisti Simon Peters konu hakkında yaptığı açıklamada X R P'nin güçlü bir topluluğa sahip olduğunu belirtti ve yatırımcıların bunun uzun vadeli potansiyeline inandığını açıkladı. Bitcoin yatırımı yapma oranı sadece yüzde iki arttı ve durum aslında net bir şekilde görülüyor. X R P'nin popülerliğini ise son üç ayda yüzde on bir popülerlik artışı elde eden Cardano takip ediyor. Tabii ki Cardano'nun yıla sıfır virgül on sekiz dolardan başlayıp üç dolara kadar ulaşması bunda etkili olmuş durumda. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Biz bir haber kanalıyız, gündemde olan gelişmeleri size sunuyoruz. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.